Batılı anlamda epistemolojik tuzaklar içerisinde kıvranan güzel ülkem.
Batının kurbanı olmuş güzel.
Mesela bunu söyleyen Ali Erbaş çok saygıdeğer bir isim bu arada, inanılmaz. Hiçbir dijital imkandan da beri kalmıyorlar. İnsanları, yani devletin güvenliği tırnak içerisinde söz konusu olduğunda biliyorsun ki yüz tanıma sistemlerinden radarlara bilmem nelere, Twitter'ı muhasara altına almaya kadar türlü çeşit batılı sistemden yararlanıyorlar. Anketler mesela. Oo, neler neler. Bunlar batı değil ama halk, kimse halk. Kullanmaya gelince bazı şeyleri, bazı enstrümanları. Bu da nedir? Şu. Senle benim aramda bir vatandaşlık sözleşmesi var. Ben vergi veriyorum, askere gidiyorum. Sen de bana belli hizmetler sunuyorsun. Böyle bir aygıtsın. Dolayısıyla aramızdaki bu sözleşme biraz uygun davranırsan beni çok mutlu edersin demeye başladığın anda ya bu anayasa nereden çıktı demiyor tabii ki. Kendisinin yasal zemini o arka planda çalışan. Ya bu batılı konseptlerle bir şeyler isteyen insanlar da işte şöyle oluyor. Gönül insanı değiller onlar. Bu mu acaba?
Evet, burada devletle insan arasında, toplum arasında bir diyalektik var. Mesela sen devlete vergi verirsin, çalışırsın ve o da senin karşında mesela en basitinden ne bileyim mülkiyetini korur, hakkını korur, hakkını gözetir, yasaları işletir hali. Hep bana, hep bana da olmuyor yani.
Ama ben bu söylemi ciddiye alan bir insan olarak mesela buna biraz üzülüyorum. Ciddi ciddi Batı hegemonyası diye bir şey dünyada vardı. Hala da belli bir ölçüde var. Yakın bir zamana kadar, Çin'in yükselişine kadar değil mi? Hep herkes bunu konuşuyor. Tartışmasız bir güçtü aslında bu adamlar. Ve yapıp ettiklerinin belli bedelleri vardı. İnsani anlamda bir insan çok politika bilmeden, felsefe bilmeden de rahatsızlık duyabileceği bir takım uygulamaları oldu tarihsel anlamda.
Tabii ciddi bir oryantalizm pompalanması var Türkiye'de.
Bizim aslında bence en büyük meşruiyet kaynağımızı bu kadar ucuz bir şekilde, yani bizim Batı karşıtlığımızı, o da Batı karşıtlığı kökensel olarak bir karşıtlık değil elbette. Yani onun da yanlış kullanımı gibi bir şeye itiraz edebileceğimiz dilimizi kesiyor aslında belli bir ölçüde. Çünkü ondan bahsedemez. Filistin meselesinde de öyle oldu mesela. Hepimiz insan olarak çok fazla üzülebiliriz. Hala öyle oluyor. Yani her aydının bu ne böyle diyebileceği, entelektüelin veya ses çıkarması gereken bir konu Filistin. Ama bu ülkede Filistin'i savunmak bir anlama mı geliyordu yani? Mesela. Çünkü konuşması gereken bazı insanlar da susuyor. Şimdi ben o insanların gözünden biraz görmek istiyorum. Onların da insan olduğunu düşündüğüm için şunu sormak istiyorum. Bu insan aslında insani değerlere sahip biri. Karşı çıkabilir. Ama acaba tıpkı bu epistemolojik, ontolojik batı dili var ya, oradan bir şey mi devşirilmek isteniyor yerel kuvvetler tarafından diye bir çekincesi var herhalde. Yoksa Filistin'e karşı çıkacak adam ama kendini geri tutuyor belli bir oranda. Bu anlaşılabilir bir şey mi bilmiyorum. Yani herkese ve her şeye empati yapıyoruz, yapmalıyız anlamında demiyorum. Sadece Buna sebebiyet veren insanlar acaba hiç mesuliyet hissetmiyorlar mı kendilerinde? Bu bir soru işareti mesela.
Evet, ben bir de burada Sayın Erbaş'ın epistemolojik, ontolojik çıkmaza Batı'nın bizi sürüklediğini söylerken finalde de şeyi söylüyor. Buradan bizi İslamiyet'in himmetiyle kurtulacağız gibi bir şey söylüyor da çok doğru ama mesela gelenekten tam olarak tam nereden nemalanıyor ve neyden nemalanıyor? Çünkü biz ondan sonra İslam geleneğinde bildiğimiz bu epistemolojik ve ontolojik hadiselerde tam anlamıyla bir mutabık kalınmış değil yani. Bu meşailerin, işrakilerin...
Çok güzel. Sen de şunu soruyorsun. Ben de Atilla İlhan gibi hangi Avrupa, hangi Batı yerine hangi İslam diyebilirim?
Evet, hangi diyor yani? Mesela Gazali mi diyoruz, Cüneyt öncesi tasavvufu mu diyoruz?
Ama siyasal İslamcılık biraz bu işte Yıldıray. Şu, bir şeyin antitezi olmak, kontrası olmak. Ama Hegelce diyalektik anlamında bir kapsayıp içerme, Aufhebung değil. Ne? Boş soyutlama olarak karşısında durmak. Yani mesela burada siyasal İslam'ı tırnak içerisine alıyorum. Belki onun da tasvirini yapmak lazım, açıklamak lazım onun da ne olduğunu. Kavram olarak ortaya koyarız ve konuşuruz belki ama hadi şimdi biraz sohbet ediyoruz. Siyasal İslam şunu yapmak istiyor. Yani kendi sorumluluğu dahilinde olabilecek ve kendi dünya görüşünde hakikaten de bizim tarihsel olarak da fikriyat açısından da kendilerinin mesul olduğunu bildiğimiz her şeyin günah keçisi olarak Batı'yı ilan ediyor aslında. Ve bazen ses çıkarması gereken şeylere de ses çıkarmıyor. Gerçekten İslamiyet'in doğa hassasiyeti yok mu mesela? Hayvan hassasiyeti yok mu? Kadın hassasiyeti yok mu? İslamiyet'in düşmüşlere ya da zengin bir adam fakir bir adamı istediği gibi ezebildiği ve mahkemelerde sürüm sürüm süründürebildiği bir tablo çizilecek olsa İslamiyet'in ona söyleyeceği bir şey yok mu tarihsel olarak? Ya mesela mezalim mahkemeleri vardı bilirsin Abbasilerde. Yani çok kudretli bir adam, parayı elinde tutan bir tüccar halktan birisini ezmeye çalıştığında mezalim mahkemeleri devreye giriyordu. Çünkü o adam kendini savunacak belki dile bile sahip değil, eğitimi olmadığı için ya da gücü olmadığı için. Yani o İslamiyet değilse bu neydi? Ya şimdi biz Batı karşıtıyız da ne açıdan nasıl Batı karşıtı olacağız?
Bir de doğuda neredeyiz yani? Hani İslamiyet'in içerisinde neredeyiz?
Tabii doğuda neredeyiz? Ya bana tam olarak onun lokasyonunu gösteremeyebilirsin belki ama senin kendi ülkende bir sürü konu oldu. Senin mesuliyetinin konuşulabileceği. Oralarda hiç yoksun. Ya burada işte bir yarılma oldu artık. Yani bizim babalarımızın durduğu jenerasyonun takip ettiği inançlar bizim için artık böyle çözümlenmesi gereken şeyler haline geldi. Onların dolaysızca inandığı şeyler ya da saf tuttuğu, eyleme geçtiği şeyler bizim için artık böyle muğlak yani. Biz identifikasyon talep ediyoruz, kimlik talep ediyoruz. Geçen YouTube'da videoda konuştuğumuz gibi. Epistemolojik ve ontolojik bazı şeyler hayatta. İlber Ortaylı ve benzerleri. İlber Ortaylı kendi sınıfının içerisinde çok güzel bir temsiliyet bence. O da şu. Türklerde vakanüvis entelektüel zannediliyor. Yani tarihsel bir olgu, hatta o olayın artık mikro kılcallarına inmiş. Böyle Ahmet Vefik Paşa'nın bir zamanlar hamamda gördüğü bir tane oğlanın aslında sonradan paşa olduğunu biliyor muydunuz? Avrupa tarihine de böyle bakıyor. Soy kütüksel bakıyor mesela. Habsburg Hanedanı'nın, işte Orange Hanedanı'nın bilmem kaçıncı üyesinin şeyi nedir?
İnsanlar bunları dinliyorlar gerçekten de. Şaka değil. Yıllardır bunları dinliyorlar. Şimdi bu beni rahatsız eden tek şey değil İlber Ortaylı hakkında. İlber Ortaylı gerçekten halkı ilgilendirebilecek her meselede otorite taraftarı olan bir insan. Bu bence gerçekten bir entelektüele yakışmayan bir tutum. Özellikle zaten bu böyle tarihte halkın tarihini ilgilendirebilecek hemen bütün büyük olaylara yaklaşımı takip ederlerse YouTube'dan falan görürler. Fransız İhtilali mesela. Ya Fransız İhtilali'nden bir Osmanlı elçisinin bir şeyi vardı, mektubu vardı. Ne oluyor Fransa'da diye gönderiyorlar bizim elçiyi. İşte padişahım 3-5 tane serseri Fransız halkını arkasına katıp böyle edepsizlikler ediyorlar. İşte dine, milliyete küfürvari sözleri var gibi şeyler söylüyorlar mesela. Neredeyse o düzey. Aman canım çok abartılıyor Fransız. Nasıl çok abartılıyor ya? Ya sen şimdi yıllardır tarih okuyorsun, felsefe okuyorsun. Çok ilgisiz. 1800'lü yılların tamamındaki bütün akli fetihlerin zemini Fransız ihtilalidir ya. Siyaset teorisinin neredeyse tamamı bunun üzerine. Ya tarihte ilk defa halk biz de varız ve buradayız dediği olay yani Fransız ihtilali. Ya bunun belli bir döneminin işte o Robespierre'in terör dönemi dedikleri dönemde geçtiği bir gerçek. Ama oradan sonlanmadı. Ondan sonra Napolyon'un fetihleriyle bütün Avrupa'ya yayılan değerler de Fransız ihtilali değerleriydi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş değerleri de Fransız ihtilali değerleridir aslına bakacak olursan. Sen senle bu kadar yakından ilişkili bir şey nasıl aman canım çok abartıyorlar falan. Yani bu böyle entelektüel bir züppelik için mi söylenmiş bir söz? Yani hepiniz yanlış biliyorsunuz. Bu Galata meşhurdur aslında. Değil ama yani kusura bakma. Hani sen bir yerlerde müdür olacaksın vesaire diye biz bunu yediremeyiz. O kadar değil yani. Sen tamam Orhan Hanedanı çalışabilirsin. Ya bir de bu insanların böyle tarihten anladığı belli bir olguyu çeşitlendirmek ve o olgunun asla kritiği değil mesela. Tarihin kritiği ya da tarihe baktığımız ölçeklerin felsefi muhasebesi değil. Felsefe de bilmedikleri için. Tabii öyle. Yani senin var mı mesela Bardakçı felsefe mi biliyor? Felsefenin tarihsel durumunu bilebilir. Yani hani ya da işte İlber de öyle. Celal bambaşka bir konu. Onu ayrıca konuşacağız o konuda. Yani bir laf arasında bir şey söyledik. Ne kadar Celalci varmış bu ülkede.
Evet, evet.
Aman Allah'ım. Ama tabii orada kalmayacak. Devam edecek o Celal muhabbeti de. Hani şunu demeye çalışıyorum. Bir tiyatro var idi bu ülkede. Ama artık elinizde sosyal medya gibi bir aygıt var. Bu görece daha özgür bir faaliyet mesela. Artık böyle sürekli putlarınıza tapınmayı bırakıp işte ben de bunu biliyorum ve bunu paylaşmak istiyorum. Benim de fikrim bu. Ama gerçek yani nesnel ve kavramsal zeminde bazı eleştiriler yöneltebilirsiniz artık yani insanlara. Bu nedir yani? Ben çekmek zorunda mıyım elinde tamburu olan 70 yaşında adamı? Sürekli dın dın gündemde. Sürekli bir şeyler söylüyorlar bir şeyler hakkında. Ama hiç kimse hiçbir faydası yok. Yani halkın mesela anayasa problemi var diyelim ki.
Onun hakkında ne diyecek? Ben onu merak ederim yani. Öyle değil mi?
Bir de bu arada yapılan eleştirilerin çoğu yeni dönemde hani böyle ondan sonra işte iki tane mikrofon koydunuz, oturuyorsunuz Celal Şengör hakkında konuşuyorsunuz gibi değil. Yani felsefe içerisinde Celal Şengör'ü senelerdir mesela Marx üzerine konuştukları, Hegel üzerine
Yıldıray, sen kaç senede öğrendin Almancayı?
Ben 3 senedir, 2,5 senedir, 3 senedir Almanca çalışıyorum.
3 senedir Almanca çalışıyorsun. Hayatının kaç yılını Kant kritiğine verdin Almanca üzerinden? Belki 6 aydan daha fazladır. Ben beraber çalıştığım için biliyorum.
Evet. Ve Almanca öncesinde de ben Kant okuyordum zaten. Almanca bildikten sonrasında
Kaç sene klasik Yunanca dersi gördün?
bir yıl.
Ne mezunsun?
Fizik yandan matematik yaptım.
Evet. Şimdi sen konuşmayacaksın. Senle bütün bu yolları beraber kat ettiğim ben konuşmayacağım. Süleymaniye Kütüphanesi'nde iki tane parşömeni çıkarıp böyle efendim sizin Osmanlıcanız var mı? İkra diye okunuyor, ikra diye okunuyor diye böyle fonetik üzerinden böyle sanki biz Viktoryen çağda yaşıyoruz gibi ya da 1600'lerde böyle şeyin Bruno'nun makaraya sardığı züppe Oxfordlular var ya, İngiltere'ye gidip dalga geçiyor bunlarla. Gramer zibidileri diye. O mu konuşacak? Artık ya bu ülkede herkes şeyden şikayet ediyor. Yaşlılar asla çekilmiyor. Sizin yüzünüzden çekilmiyor yaşlı hiçbir yerden. Gerontokrasiden şikayet ediyorsunuz. Artık gerontokrasi bile demiyoruz. Yaşlılardan şikayet etmek oldu gerontokrasi de. Hani anlaşılsın diye. Bu adamı sen her yerde bravo bravo diye alkışlıyorsun. Sadece o konuşsun istiyorsun. Yani o arada orta sınıfta olup da gerçekten bazı ideallere sahip olup onları savunmaya çalışan herkesin ağzına tıkamaya çalışıyorsun sözü. Nasıl düzelecek bu ülkede? E tamam işte o zaman 70 yaşındaki dayı da 10 tane eviyle, değil mi? Kira geliriyle yaşarken 20 bin liraya 25 bin liraya seni talim ettirir yani. Çünkü senin hakkını savunmuyor o adam. Ve ahlaki hiçbir gelişimi de yok belli ki. Yani ya öyle değil mi? Şimdi bir insan ya bu sadece böyle ahlaki gelişim derken dinsel bir referans anlamında falan kullanmıyorum bunu. Bu çok yüksek düzey bir şey değil. Hayatının belli bir döneminde alıcısındır. Çocukluk dönemi alıcı oldun. İlk gençlik dönemin öyle. Sonra kendi tarlanı ekersin ve ektiğin şeylerden insanların istifade etmesini dilersin aslında. Biz böyle canlılarız. Paylaşmak isteriz yani elimizdekini. Türkiye'de bu gerontokrasi, yani yaşlıların saygı gördüğü ve yaşlıların hükümranlıklarını ilan ettiği bir toplumdaki tutumu incelersen hala hiçlik gibi davranıyorlar. Yani tamamen ben alayım, hiç kimseye hiçbir şey vermeyeyim. Bütün saygınlık bende dursun. Yaşlı bilge arketipini oynayayım. Ben sana kritik nerede diyorum, felsefe nerede diyorum. Almanca biliyorum diyorsun. Kant okudun mu diyorum. Yok efendim diyorsun. Ne yaptın ki Almancayla? Deniyor ya, Almanya'da kundura tamircileri de Almanca konuşuyor. Ya da Fransa'da ya bu dilleri bilmek değil ki mesele. Onun en yüksek meyvelerine tırmanmak, onları güzelce hazmetmek ve kendi milletine, kendi diline armağan etmek bunu. Orijinal bir şey yapabiliyorsan ne kadar güzel. Biz bunu eleştirdik mesela Celal söz konusu olduğunda. Jung ve Hegel. Şimdi biz 30'lu yaşlarımızdaki insanlarız. Hatta sen 20'lerin sonlarındasın. Bizim önümüzde daha çok şey var. Zaman var. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ne orijinal ne değil bunu da görüyoruz. Çünkü bu insanların küreselde alternatifleri var. Ya da kendilerini mukayese edebileceğimiz haklı olarak insanlar var. Benim dünya görüşümü ne kadar genişletiyorsun? Bana ne kadar insani duygularıma ve düşüncelerime hareket imkanı sağlıyorsun? Her şey bu kadar kötü giderken sen hiç mesul olmuyor olabilir misin? Televizyona çıkıp bağlama çalan adam, tambur çalan adam. Tabii ki sana söyleyeceğim. İşte ötekiler de bundan böyle araya girip sen kimsin ya? Tamam ben kimim işte gir bak YouTube'a ya da başka bir mecraya ne verdiysem. Ya bu da böyle biriyim işte. Senin avantajına olacak şeyi dahi sen tefrik edemeyen bir canlıysan senle nasıl bir toplum olunacak? Nasıl biz oturup ya bak abi adam işte 70 yaşına gelmiş. Senin 22 bin liraya asgari ücretle çalıştığın bir ülkede günde 12 saat seni mesaiye koşuyor. Okuyacak vaktin bile yok. Senin anayasal haklarını gündem ediyoruz mesela. Ya da işte o rıza üretimleridir vesaire bunun gibi bir sürü şey söylüyoruz. Senin biraz bunlara uyanıp ya biz bu insanların yanında durmamız gerekir kendi salahiyetimiz için demen gerekmez mi? Kötülüğün türlü çeşit veçeleri var işte. Bu aptallıktan kaynaklanan bir kötülük mesela. Çok mide bulandırıcı bir tiptir bu. Yani kötülüğün bu aptallıktan kaynak. Kendi çıkarı bir Amerikan ol en azından. Amerikan bizde hakarettir, değil mi? Yani Roma mensubiyeti olan, Doğu Roma mensubiyeti olan insanlar için sivilizasyona dahil değildir, kusura bakmasınlar. Sevmiyoruz. Sevmeyeceğiz.
Ben Amerikalı değilim.
<laughs> Ben Amerikalı değilim ve aslan. Ama bir Amerikan kadar kendi pragmanı, çıkarını gözetsen şunu demen gerekir. Lan bu gerontokrasiye saygı duymak bana ne katıyor? Ya orada ideolojik bir temsiliyet olduğunu zannediyor mesela. Celal söz konusu olduğunu ya da İlber söz konusu olduğunu. Bunlar böyle cumhuriyeti savunuyorlar yobazlara karşı falan. Hiç alakası yok.
Tam olarak.
Hiç alakası yok. Bundan çıkın artık diye söylüyoruz bunları işte. Yani burada bu dikotomi seni hapsediyor burada tam olarak. Yani de ki ben Fransız İhtilali'ni niye böyle anlattığını anlamıyorum. Bu halkın tarihine dahil olan bir şey. Fransız İhtilali'nden önce ağam, ağam paşamdı. Bu böyle şey bir YouTube konuşması olsun. Ama artık değil. Bak Fransız İhtilali'nin gerçekten de bana soracak olsun, gerçekten ele alacak olduğumuz zaman çok ciddi yan tesirleri oldu yani. Bizim şu an hala boğuştuğumuz ve içinde boğulduğumuz problemleri ta Fransız İhtilali'ne götürürüz yani. Ya da geç Orta Çağ'a götürebileceğimiz felsefi problemlerin artık kitleleri ilgilendirdiği bir şeye hapsolduk mesela. Herkese dert anlatmaya çalışmanın sebebi bu yani. Ve anlatmayacaktın. Bu iş rahiplerle başladı. Şeye kadar, akademideki araştırmacıya kadar bir dekadans halinde düştü yani baktığında. Akademinin de ipleri dünyanın her yerinde devlet sermayede. Kim hakikati söyleyecek? Bu söyleyecek işte. RGB mikrofon kullanan adam mecburen söyleyecek. Adamlar söyleyecek. Sen RGB, ya onu müttefiği zannediyor. Yıldıray, öyle bir problem var. O akademideki adamı müttefiği zannediyor. Yani Senin müttefiğin herhangi bir otorite değil. Sen halksın, tıpkı bizim gibi. Ve bir şeyler çok böyle artık çığırından çıktıysa bazı insanlar da şunun için konuşurlar. Ya biz bir şeye inanmak zorundayız ve ölene kadar inanmak zorundayız. Öldükten sonra da inanmak zorundayız. Yoksa yaşamanın çok da bir nanesi kalmayacak bizim için diye konuşur bazıları da. Yoksa her şeyi vardır. Parası vardır, karısı vardır, evi vardır, bir şey vardır. Ama konuşur yine de. Yani böyle insanlar vardır genel olarak diyorum. Var yani, görüyoruz da zaten. Şey olmasalar da, gündem olmasalar da. Neyse. Yani bu kendi çıkarını bilememek kadar bir aptallığın doğurduğu kötülük konuşulmuyor. Kötülük hep böyle çok aktif bir eylemmiş gibi ya. Güçle de çok özdeşleştiriliyor. Kötülüğün gücü. Oysa aslında hemen araya yerleştirmen gerekiyordu. Arendt'in kötülüğün sıradanlığı, değil mi?
Evet, onun videosunu da yaptım.
Videosunu da yaptın. İşte araya. Ben böyle coşkulanıp konuştuğum zaman bölmek istemiyorsan bölebilirsin istediğin zaman.
Ben bir de bunların genel olarak yaptığı şeyi aslında bir ara çok alçakça buluyorum. Mesela bu öğrenme ve bilginin hürmetinin sadece belli bir kısma ve kalifikasyonlara bağlıymış gibi gösterilme hadisesi.
Hı hı.
Mesela işte efendim üniversite mi okudun?
Hı
Efendim işte atadan dededen bu işlere mi başladın?
hı.
Hani sen daha kimsin? Mesela önceden şeyler vardı. En azından böyle bir mandıra filozof tarzı insanlar falan vardı. Arada bir durup bilgece laf ederdi.
Hı
Kendi işlerini düşünürlerdi, bir şeyler falan söylerlerdi.
hı.
Ama bu işte İlber Ortaylı, Celal Şengör gibi mesela bu ekip bunu komple bir akademinin sadece ürünü olabilirmiş gibi mesela atıyorum felsefe yapmak, tarih konuşmak, bir şey anlatmak.
Ya Terry Eagleton var bak. Terry Eagleton da biz yani mesela kimseyi övmüyor falan değiliz. Ya dört başı mamur bir entelektüel ya. Edward Said. Dört yani Zizek mesela dört başı mamur bir entelektüel. Yani birçok noktada o Lacancı çarpıtmaları, Hegelci çarpıtmaları vesaire bunların hepsi teknik konular da olsa adam gerçek bir entelektüel, saygı duyulacak biri mesela. Sizin bu tarihi kültürlü adam olmak için sadece zeminde durması gereken ve çok kritiğinin yapılması gereken ve tarihin içerisindeki o ham maddeden bilincin doğması gerektiğini anlamadığınız sürece tarih sizin için sadece bir yük olacaktır yani. Bunun kritiğinin yapılması gerekiyor bu tarz olayların ve elbette ki ideolojik. Adam yani halkın tarihi söz konusu olduğu zaman her noktada sansüre başvuruyor. Öyle değildir. Otoritesini kullanıyor falan. Niye Eagleton bunu yapmıyor? Şey diye düşünüyorlar. Siz kıskanıyorsunuz. Sen kıskan. Ben niye kıskanayım? Ben tıp doktoruyum. Klasik Yunancam var, Almancam var. İngilizce C1 makale okuyacak kadar İngilizcem var. Keza senin de öyle. Ben niye kıskanayım ben? Yani dünyanın her yerinde yapabilirim bu mesleği.
Her yere gidebilirim yani. Şey oluyor. Ya bu bir boş bir övgü falan değil yani. Hani senin amacın ne peki? Sen televizyona çıkmak istemiyorsun. Niye televizyona çıkayım abi? Yani televizyona çıkacağım, bana şunu söyle diyecekler, onu söyle. Veya bakan olacağım. Bakan olmanın ne kıymeti harbiyesi olabilir ki ya? Hiçbir gücüm, erkim, iktidarım olmayacaksa, hiçbir özgürlüğümü, kendi fikriyatımı edimselleştiremeyeceksem, devletin içerisindeki öyle olamayacak belli ki. Yani güç nerede? Bakanda mı? Salak mıyız biz yani? Ben bürokrat da olmak istemem. Bu ülkede şu an en iyi yaşayan insanlar serbest meslek erbabı. Öyle değil mi? Vergi falan, oh güzel. Yani istediğim fiyatı çekebiliyorum tavuk dönere. Ne de olsa alıyorlar. 15 milyon insan var <laughs> yaşadığın yerde. Hiçbir şey kaliteli yapmak da zorunda değilsin. Denetim yok, bir şey yok. Yağı belli değil nereden getirdiğin, tuzu belli değil. Böyle bir yerin gelişmesi mümkün mü? Dünyanın her yerinde orta sınıf denilen şey, gidin Aristoteles'te bakın politikasında. Ya bir ülkede, ya Avrupa bunu o kadar iyi biliyor ki ya, orta sınıfın gelişime payandalık eden temel sınıf olduğunu hepimiz biliyoruz yani. O kadar bu giriş seviyesinde bir bilgi zaten. Adam esnaf olmuş, boş vakti var, değil mi? Yani bir memur gibi çalışmıyor. Özgürlük alanı var, konuşabilir mesela. Ya bu kentlilikle çok ilgili bir şey bak söylediğim şey. Yerleşik hayat denilen şeyde bu zanaatkarlar ve orta sınıf, eliyle iş yapanlar, antik Yunan'dan beri politikaya aktif dahil olan, o kente kalite getiren ve o kentin kalitesini belirleyen aynı zamanda aktif bir şekilde temel unsurdu orta sınıf. Zanaatkarlar, esnaflar.
El gücü de.
Senin esnafın neyle uğraşıyor? Bu dükkanı açtım, ikinci dükkanı açayım. İkinci dükkan bitti, üçüncüsünü açayım. Oto yıkama açtım, bunu ne yapayım falan. Paraları böyle tabii ölüp gidiyor sonra mesela.
Sermaye işte çoğaltma sürekli.
Neyse, bu başka bir eleştirinin de konusu aynı anda da. Esnaf meselesi politikaya dahil edilişi özellikle yerleşik hayata geçmiş, yerleşik toplumlarda çok büyük bir önemi vardı. Çünkü katmanlaşma büyük ölçüde yerleşik hayata geçenlerde oldu. Ne anlatıyorsun sen şimdi? Hocam 3000 senenin muhasebe, evet. Yani bunu yapmak gerekiyor. Çünkü yerleşik hayata geçilmeme opsiyonunun ne olduğu daha düne kadar vardı yani. İslam coğrafyasının olduğu neredeyse o kuşak. Hep böyle göçebelerle yerleşik hayatta ikamet edenlerin arasındaki diyalektikle kültür oluşmuştu aslında. Bugün hala belki biz bunun sancılarını da çekiyoruz. Yani bu öyle çok tali bir konu falan değil. Aşırı yerleşik hayata geçildi. Mimarisinden sanatına, bütün düşünce biçimlerine kadar. Usiya işte bak Antik Yunan'da. Ev. Değil mi? Cevher ne? Ev. İkamet edilen yer. Dişil karakterdedir psikanalizde aynı zamanda ev. Nedir? Yani dünya ikamet edilecek yer. Ve bu doğanın belli kuvvetlerini takip etmek zorundasın. Matematiksel geometrik hesaplarını yapmak zorundasın. Ve yersel olmaya ilişkin bir şeydir aslında. Bütün insan psikesinin yönünü doğaya çeviren bir şeydir yani. Gökyüzüne değil. Yerleşik hayatın alternatifi olabilecek o göçebelik, bütün bu tarih yazıcılar ve yerleşik hayata geçmenin vermiş olduğu o kuvvetli hafıza ve kuvvetli kurumlar oluşturma göçebeleri barbar ilan etti. Değil mi? Onlar logos'a, sahibül logos oldukları için, dil sahibi oldukları için Sen artık bir göçebenin ölüme baktığı, yaşama baktığı gibi bakmıyorsun. Yerleşik hayata geçmiş bir insanın baktığı gibi bakıyorsun. Adamların kiliseleri hiyerarşik mesela. Senin caminin için hiçbir hiyerarşi yok. Katmanlaşma yok. Ama toplumun tamamen katmanlaşmış vaziyette. Çünkü bu sistem senin sistemin değil. Kendi toprağında değilsin. Ama bir yandan da insanlarda psikolojik rahatsızlıklar, o yerleşik hayatın vermiş olduğu türlü çeşit ölümü bastırma, sistemsel olarak ölüm yokmuşçasına yaşama. Bu sadece dinin konusu değil, psikanalizin de konusu yani. Öyle değil mi? Medeniyet bir tür semptomdur yani. Ölüme karşı verilmiş bir tepkidir. Uzun tabii, bu konuları ayrı ayrı konuşmak lazım ama işte böyle her 20-30 yılda bir bir savaş patlar ve kaosun kapağı açılır yani böyle bir düzende. Çünkü gerçekte oluş ve bozuluş takdir edilmiş bir şeydir. Ve bozuluşun da sistemde yer etmesi gerekir. Konuyu şöyle bağlayalım. İşte o yaşlıların artık vermeye çalıştığı, vermeye başlaması gereken yaşlar. Değil mi? Yaşlılar artık dünyadan aldıklarını dünyaya belli bir oranda iade etmek zorundadırlar yani. Bu ruhani gelişim için kesin kes şarttır yani. Öyle 500 tane evim var ve ölüp gideceğim ve gözüm tamamen yerde olacak ama namaz kılıyordum işte. Göreceğiz bakalım ne olacağını. Öyle bir şey var mı yok mu göreceğiz. Yani senin hiçbir içgörü kazanmamış ve hiçbir ne ait olduğun topluma, ne ait olduğun kültüre, insan ruhuna göstermediğin o ihtimamı sana gösterecekler mi? Sıçraya sıçraya konuştuğumuz meseleler bunlar. Bunlar zaten böyle onar dakikalık kesitler halinde seninle hasbihal ederken ya boşa akmasın diye koyduğumuz şeyler. Sen de teşekkür ederim ziyarete geldiğin için. İstersen bir espresso daha iç.